Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Matematik konum bir videomuzu çekmiştik. Şimdi matematik konum 2 videomuzdayız. Burada özellikle yorumlama kısmında zorlandığınız mevsim başlangıçları, yani özel tarihler konumuz var. Bunların detaylarından bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar hemen şöyle bir kağıdınızı kaleminizi de yanınıza alın. Çünkü benim burada yazdıklarım dışında bazı ekleyeceğim notlar da var. O notlarımızı tutalım. Mesela ilk notumuz şu olsun. Özel tarihlerin ortaya çıkmasının nedeni hangisidir diye bir soru gelirse arkadaşlar. Bakın bu tarihlerin ortaya çıkmasının nedeni dünyanın eksen eğikliğidir. Yani ekvator düzlemi ile ekliptik arasında bulunan 23 derece 27 dakikalık açıdan dolayı bunlar oluşmuştur. Evet, gülen yüzümüzle beraber, sağlıklı günlerimizle beraber özel tarihlerimize başlıyoruz. Bunlardan birincisi 21 Haziran tarihidir. Başka bir ifadeyle arkadaşlar buna yaz solstisi adı verilmektedir. Bakın solstice denildiği zaman 21 Haziran 21 Aralık tarihlerini hatırlayacaksınız. Ekinoks tarihleri dediği zaman 21 Mart 23 Eylül tarihlerini düşüneceğiz. Şimdi 21 Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki konumu bu şekildedir. Bakın tabiri caizse dünyanın kuzey kısmı adeta ne yapmış? Yüzünü güneşe dönmüş. Dünyanın kuzey kısmı bu tarihte güneşe daha dönük olduğu için arkadaşlar güneş ışınları kuzey yarımküreye büyük açıyla gelirken güney yarımküre güneş ışınını alabileceği en küçük açılarla almaktadır. Bu tarihte güneş ışınının dik geldiği yer neresidir dersek arkadaşlar, bu tarihte güneş ışınının dik geldiği yer 23-27 kuzey, yani Yengeç dönencesidir arkadaşlar. Şimdi Türkiye nerede? Türkiye dönencelerin dışında 36-42 kuzey paralellerinde yer alır. Geçen dersten hatırlarsanız 36 kuzey Hatay'ı, 42 kuzey Sinop'u ifade etmektedir. Şimdi Türkiye'ye güneş ışını bu tarihte gelebileceği en büyük açılarla gelmektedir. Ve bu tarihte Türkiye'de güneş ışınını en büyük açıyla alan ilimiz, şurada açı en büyük diye belirtmişim, Hatay'dır. En küçük açıyla alan ilimiz de Sinop'tur. Niye? Çünkü Hatay Türkiye'nin ekvatora en yakın şehridir. Sinop ise Türkiye'nin kutuplara en yakın şehridir. Bu yüzden unutmayın, tarih ne olursa olsun her zaman en büyük açı Hatay, en küçük açı Sinop olacaktır. Şimdi bu tarihin özelliklerine bakarsak arkadaşlar, Türkiye'de yaz başlangıcıdır. Niye? Çünkü güneşin gelebileceği en büyük açıyla bu tarihte geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ama Türkiye'de en sıcak dönemler 21 Haziran'da yaşanmıyor. En sıcak günler Temmuz ve Ağustos'ta yaşanıyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar ısı birikimidir. Bakın güneş ışınları dünyamıza geldiği zaman hemen anında ısınma veya soğumalar gerçekleşmez. Güneş ışını en büyük açıyla 21 Haziran'da gelir. Toprak ısı biriktirdiği için en sıcak dönemler Temmuz ve Ağustos aylarında yaşanacaktır. Şimdi güneş ışını en büyük açıyla geldi mi? Geldi. O zaman arkadaşlar Türkiye'de gölge boyları için ne diyeceğiz? En kısa gölgeler oluşur. Evet, Türkiye'de gölge boyunun en kısa olduğu tarih 21 Haziran'dır. Notlarımızı alıyoruz dediğim gibi. Peki bu tarihten sonra gölgelerimiz ne olacaktır? Şimdi en kısası oluşmuş. En kısası oluşmuşsa artık bu tarihten sonra da gölge daha da kısalmayacaktır. Bu yüzden bu tarihten sonra gölge boyları uzar. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanmaktadır. Bakın şekle de dikkat ederseniz şurada taradığım bölgeler geceyi, boş kalan kısımlar gündüzü gösteriyor. Dikkat ederseniz aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçmiş ve dünyanın kuzey kısmı güneşe daha dönük olduğu için kuzey yarımküresinde gündüzler daha fazlayken güney yarımküresinde geceler daha fazladır. Bu yüzden kuzey yarımküre bu tarihte yaşayabileceği maksimum gündüz, minimum geceyi yaşamaktadır. Türkiye'de bir kuzey yarımküre ülkesi olduğu için arkadaşlar Türkiye 21 Haziran tarihinde en uzun gündüzü, en kısa geceyi yaşamaktadır. Bu tarihten sonra gündüz kısalmaya, gece uzamaya başlar. Şimdi aydınlanma çemberi geldi, şuraya değdi. Kuzey yarımküre yaşayabileceği en uzun gündüzü yaşadı. Bu tarihten sonra artık çizgi yavaş yavaş şöyle kapanmaya başlayacak. Bu yüzden 21 Haziran tarihinden sonra Türkiye'de gündüz süresi kısalmaya, gece süresi uzamaya başlayacaktır. Şuraya bir not yazmışım. Evet, 21 Haziran tarihinden sonra gündüz kısalmaya, gece uzamaya başlar. Fakat 23 Eylül'e kadar gündüz geceden halen uzun olacaktır arkadaşlar. Kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzar, gece kısalır. Gayet mantıklı. Zaten kuzeyde gündüz daha uzundur. O zaman kuzeye gittiğim zaman gündüz uzuyor, güneye gittiğim zaman gece uzayacaktır. O zaman arkadaşlar bu tarihte Türkiye'de en uzun gündüzü kim yaşar diye sorarsam, evet hepiniz cevap verdiniz. Hocam Sinop olması gerekiyor dediniz ve cevabımız da Sinop olacaktır. Çünkü kuzeye doğru gittikçe gündüz uzuyor. Türkiye'nin en kuzeyinde kim var? Sinop var. O zaman Sinop bu tarihte en uzun gündüzü yaşayacaktır arkadaşlar. En kısa gündüzü kim yaşıyor hocam derseniz, en kısa gündüzü de arkadaşlar en güneyde bulunan Hatay ilimiz yaşayacaktır. Acaba şöyle sorar mı?
Türkiye'nin aşağıdaki köylerinden hangisi 21 Haziran tarihinde en kısa gündüzü yaşamaktadır? Şimdi hocam köyleri de bilmemiz lazım. Yok, hani aslında köyleri bilmenize gerek yok. Ama geçen dersi hatırlarsanız Türkiye'nin uç noktalarında şey demiştim. Türkiye'nin ekvatora en yakın olan en güney sınırı Hatay ilinin Toprak Tutan diğer ismiyle Beysun köyüdür. Evet arkadaşlar, en uzun gündüz Sinop, en uzun gece Hatay ilinde yaşanacaktır. Aynı boylam üzerinde kalan noktalardan daha kuzeyde olan da güneş erken doğar, daha geç batar. Özellikle zorlandığınız maddelerden bir tanesidir arkadaşlar. Şöyle bir meridyen çizeyim. Şurada iki tane nokta olsun. Şöyle iki tane nokta olsun. Şimdi bunlar aynı boylam üzerinde olduğu için yerel saatleri aynıdır. Öğle vaktini aynı anda yaşarlar. Yani güneşin en tepe noktaya geldiği an her zaman aynıdır. Ancak gündüz süreleri her zaman eşit olmadığı için güneş daima aynı anda doğup aynı anda batmıyor arkadaşlar. Bakın burada ipucu şu. Kimin gündüzü daha uzunsa güneş onda daha erken doğar, batarken de daha geç batacaktır. 21 Haziran tarihinde kuzeye doğru gittikçe gündüz süresi uzuyor. Bu yüzden aynı boylam üzerindeki noktalardan daha kuzeyde olan da güneş daha erken doğacak ve gündüzü uzun olduğu için batarken daha geç batacaktır. Daha güneyde olan da ise güneş diğerine göre daha geç doğacak, diğerine göre daha erken batışı gerçekleşecektir. Evet, 21 Haziran tarihinde dikkat etmeniz gereken önemli noktalar bunlardır. Şimdi geliyoruz 21 Aralık tarihine, yani diğer ismiyle buna kış solstisi adı verilmektedir. Şimdi sevgili arkadaşlar, az önce 21 Haziran'da dünyanın kuzey kısmı güneşe dönüktü. Bu defa tarih 21 Aralık kuzey kısmı güneşi tersine alırken bu defa güney yarımküre güneşe dönük hale gelir. Bu yüzden bu tarihte güneş ışınları güney yarımküreye büyük açılarla, kuzey yarımküreye küçük açılarla gelmektedir. Türkiye hangisindedir? Kuzey yarımkürededir. Bu yüzden Türkiye'ye güneş ışınının gelebileceği en küçük açıyla geldiği tarihtir. Açı en küçük olmasına rağmen hava en soğuk değil. Ocak ve Şubat daha soğuk olacak. Bunun da nedeni sevgili arkadaşlar ısı kaybından kaynaklanmaktadır. Evet, Türkiye'de kış başlangıcıdır. Güneş ışınları Türkiye'ye en küçük açıyla gelmektedir. En kısa gündüz, en uzun gece Türkiye'de yaşanmaktadır. Bu tarihten sonra gündüz uzamaya, gece kısalmaya başlar. Bakın şuna dikkat edin. Türkiye bu tarihte en uzun geceyi, en kısa gündüzü yaşadı mı? Yaşadı. O zaman bu tarihten sonra arkadaşlar artık gündüz kısalmayacak. Gündüz ne yapacak? Gündüz uzamaya başlayacak, geceler ise kısalmaya başlayacaktır. Bu noktaya dikkat ediyorsunuz. Evet, bu tarihten sonra gündüz uzamaya, gece kısalmaya başlar. Fakat 21 Mart tarihine kadar gece daha uzundur. Unutmuyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. Şöyle baktık. Kuzey kutbu 6 ay gece yaşıyor. Güney kutbu 6 ay gündüz yaşıyor. O zaman kuzeyden güneye gittikçe gündüz süresi ne yaptı? Uzamaya başlayacak. Buna bağlı olarak da arkadaşlar güneye doğru gittikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. O zaman 21 Aralık tarihinde Türkiye'de en uzun gündüzü kim yaşıyor dersek en güneyde olması lazım. O da Hatay'dır. En kısa gündüz, en uzun geceyi kim yaşıyor derse bu defa da en kuzeyde olması gerekir. O da Sinop'tur. Bakın şuraya da yazmışım. En uzun gündüzü Hatay yaşayacak. En uzun geceyi Sinop yaşayacaktır. Evet sevgili arkadaşlar. Ha burada bir noktadan daha bahsedeyim. 21 Haziran tarihi dedik ya. Gündüz 12'den fazladır. 12 saatten uzun gündüzler var Türkiye'de. Türkiye'nin bütün şehirlerinde, bütün köylerinde gündüz 12'den daha fazla olmak zorundadır. 21 Aralık tarihinde ise arkadaşlar gündüz 12 eksi diyorum. 12 saatten daha az olmak zorundadır. Bakın sakın 21 Aralık tarihinde Türkiye'de bir yerde 11 saat 20 dakika gündüz varken başka bir şehrimizde 12 saat 10 dakika gündüz asla. Eğer ki Türkiye'de bir şehirde gündüz 12 saatten daha kısaysa Türkiye'nin tamamında gündüz 12'den kısa olmak zorundadır. Bu noktaya özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Evet, devam ettik. <clears throat> Aynı boylam üzerinde kalan noktalardan daha güneyde olan da güneş daha erken doğar, daha geç batar. Çünkü güneydekinin gündüzü daha uzun. Az önce de söyledim. Kimin gündüzü daha uzunsa güneş daha erken doğacaktır, daha geç batacaktır. Yine şöyle bir meridyen çiziyorum. Bir noktayı şuraya bırakayım. Bir nokta burada olsun. Bunun gündüzü daha uzun. O zaman bunda güneş erken doğacak, geç batacak. Diğerinde ise güneş geç doğup erken batacaktır. Bakın gerçekten normal yaşamımızda da mutlak suretle dikkat etmişizdir. Yaz ayları geldiği zaman şöyle bir deyim duyarsınız. Günler uzadı. Yani özellikle yaşlılar falan misafirliğe gittiğinde bunu kullanırlar, oradan duyarsınızdır. Mesela yazın şey derler, günler uzadı. Evet, çünkü gündüz uzadı. Bu yüzden güneş ne yapıyor? Daha erken doğuyor, batarken daha geç batıyor. Gün uzun, gece kısa. Aralık ayında ise veya kış dönemlerinde ise bu defa da ne diyorlar? Günler çok kısalmış diyorlar. Geceler çok uzamış diyorlar. Bakın aslında coğrafyanın C'sini bilmezler ama tecrübeleriyle bu yorumları yapabilmektedirler.
Evet, 21 Aralık tarihinde de önemli noktalar bunlar. Şimdi geliyoruz ekinoks tarihlerimize. Ekinoks eşitlik anlamına gelen bir kelimedir. Ekinoks tarihlerinde dünyanın güneş karşısındaki konumuna dikkat ederseniz düz durmuş. Çünkü bu tarihte arkadaşlar dünyanın ekvator düzlemiyle ekliptik düzlemi çakışıyor. Ve dünya güneş karşısında tam düz bir konumda duruyor. Bu dönemde güneş ışınları arkadaşlar ekvatora dik açıyla gelir. Yine bu dönemde aydınlanma çemberine dikkat edeceğiz. Bakın aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçmiştir. Şimdi 21 Aralık ve 21 Haziran'da aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçiyordu. Fakat ekinoks tarihlerinde aydınlanma çemberi kutup noktalarından teğet geçmektedir. Evet, bu tarihin özelliklerine bakarsak ilkbahar başlangıcıdır. Gece gündüz süreleri bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de eşittir. Hani bazen sorularda görüyoruz arkadaşlar, yorumlama kısmında takıldığınız yerler oluyor. Soruyu getiriyorsunuz, diyor ki işte Türkiye'de gündüz süreleriyle ilgili hangisi yanlıştır? İşte şıkları veriyor. Temmuz ayında diyor Zonguldak'ta gündüz Mersin'den daha uzundur. Temmuz yazdır. Evet, yazın kuzeyde olan da daha fazla. A şıkkı doğru. B şıkkında diyor ki Ocak ayında Hatay'daki gündüz süresi Trabzon'dan daha fazladır. Ocak ayı kıştır. Evet, güneydekinde daha uzun olmalı. Bu da doğru. C şıkkında diyor ki 21 Mart tarihinde diyor Şanlıurfa'dan Tekirdağ'a giderse gündüz süresi kısalır. Hop diyoruz, orada dur. 21 Mart tarihi özellik olarak nasıl bir özelliğe sahiptir? Gece gündüz eşitliğine sahiptir. Nerede? Dünyanın tamamında. O zaman bu tarihte nereden nereye giderseniz fark etmez. Gündüz veya gece süresinde hiçbir değişim olmaz. Bütün dünya ve bütün Türkiye'de gece gündüz süreleri eşittir. Aynı boylam üzerinde bulunan noktalarda güneş aynı saatte doğar, aynı saatte batar. Bakın sevgili arkadaşlar, yine şöyle bir meridyenimi, boylamımı çiziyorum. İki tane noktamı bırakıyorum buraya. Evet, gördüğünüz gibi iki noktanın da gece gündüz süreleri birbirine eşit olduğu için aynı anda güneşleri doğacak, aynı anda güneşleri batacaktır. Bu tarihten sonra Türkiye'de gündüz süresi gece süresini aşar. Bakın ilkbahar eşitliğini yaşadık. İlkbahar eşitliğini bitirdikten sonra artık ne yapıyor? Kuzeyin gündüz kısmı açılmaya başlıyor. Bu yüzden de Türkiye Kuzey Yarımküre'de olduğu için 21 Mart tarihinden sonra artık gündüz süresi gece süresini geçmeye başlayacaktır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bu tarihten sonra mesela 22 Mart, 23 Mart gibi düşünün veya işte Mayıs, Nisan dönemlerini falan düşünün. Kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzar, gece kısalacaktır. Evet, 21 Mart'ta bunlar önemlidir. En uzun gündüz kimde?
Evet, sessiz kalmanız gayet mantıklı oldu. Çünkü 21 Mart tarihinde gece gündüz süreleri eşit olduğu için en uzun gündüz, en kısa gündüz veya en uzun gece gibi kavramların cevabı yok. Bütün dünyada eşittir. Peki açı en büyük nerededir? Hatay'dadır. Açı en küçük nerede? Sinop'tadır. Bakın şöyle bir en başa dönelim. Tarih 21 Haziran. Açı en büyük Hatay, açı en küçük Sinop. Tarih 21 Aralık. Açı en büyük Hatay, açı en küçük Sinop. 21 Mart, açı en büyük Hatay, en küçük Sinop. Değişen bir şey var mı? Yok. Hocam unutmuyorsunuz, Türkiye'de tarih ne olursa olsun, Türkiye'de tarih ne olursa olsun her zaman en büyük açı Hatay'a gelecek, en küçük açı Sinop'a gelecek. Niye? Çünkü Türkiye dönencelerin dışındadır. Dönencelerin dışında kaldığı için her zaman en büyük açı Hatay, en küçük açı Sinop kuralına dikkat ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, 21 Mart'la ilgili önemli detaylar bunlar. Geldik 23 Eylül, yani sonbahar ekinoksuna arkadaşlar. Şimdi burada yine şeyi kullanamayız. Burada en uzun gündüz, en uzun gece gibi kavramları kullanamayız. Çünkü yine dünyada gece gündüz süreleri eşit olacaktır. Açı en büyük nerede dediğimizde, açı en büyük, az önce de söyledim, tarih ne olursa olsun açı en büyük Hatay'dadır. Açı en küçük Sinop'tadır. Evet arkadaşlar, buna mutlaka dikkat ediyorsunuz. Şimdi 23 Eylül tarihine geldiğimizde dünya yine güneş karşısında düz bir konumdadır. Güneş ışınları ekvatora dik geliyor. Aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçtiği için bütün dünyada gece gündüz süreleri birbirine eşittir. Şimdi özelliklerini inceleyelim. 1. Sonbahar başlangıcıdır. 2. Gece gündüz süreleri birbirine eşittir. 3. Aynı boylam üzerinde bulunan noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Bakın dikkat edin. 21 Mart'la 23 Eylül'ün bazı ortak özellikleri vardır. İşte ikisinde de gece gündüz eşittir. İkisinde de aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Her ikisinde de sevgili arkadaşlar aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçer. Bunlar ortak özelliklerdir. Bir de bazı ayırt edici özellikleri vardır. Evet, 23 Eylül'ün bir diğer özelliği, bu tarihten sonra Türkiye'de gece gündüzü aşar. Yani 23 Eylül bitti, 24 Eylül başladı. 24 Eylül başlayınca gece gündüzden daha uzun olmaya başlıyor ve gece sürekli gündüzü geçmeye devam ediyor. Bu tarihten sonra güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada öğrendiğimiz bilgiler ışığında şöyle haritamızın üzerinde bazı yorumlamalar yapalım.
Evet, haritamızda biraz kirli kalmış. Şöyle bir iki örnek yapalım. Mesela arkadaşlar, tarih 21 Haziran'dır. Diyor ki Elazığ'dan yola çıkan bir kişi, Elazığ'dan yola çıkan bir kişi veya Haziran, tam 21 Haziran demeyeyim, Temmuz yapayım bunu. Fark eden hiçbir şey olmayacak. <clears throat> Evet, Elazığ'dan yola çıkan bir kişi diyor, Türkiye'nin başka bir şehrine ulaşmıştır. Ve ulaştığı şehirde gündüz süresi Elazığ'dan daha uzun, yerel saat Elazığ'dan daha geridir. Buna göre diyor, hangi şehre gitmiş olabilir? Hangi şehre gitmiş olabilir? Tekrarlıyorum arkadaşlar. Temmuz ayı Elazığ'dan yola çıktım. Elazığ'dan başka bir şehre gittim. Gündüz daha uzun, yerel saat daha geridir. A şıkkı Batman, B şıkkı Artvin, C şıkkı Karabük, D şıkkı Şanlıurfa, E şıkkı Antalya. Şimdi hemen yorumlayalım. Elazığ'dan yola çıkmış, başka bir şehre gitmiş, gündüz daha uzun. Bu ne demektir? Temmuz ayında, yani yaz döneminde eğer ki gündüz daha uzunsa Elazığ'ın kuzeyinde bir yere gitmiştir. Yani Batman olamaz, Urfa olamaz, Antalya olamaz. Elimde iki tane seçenek kaldı. Ya Artvin ya Karabük'tür. Diğer bir öncülde de ne dedim? Yerel saat Elazığ'dan daha geridir dedim. Yerel saat daha geri demek, burası Türkiye'nin Elazığ'a göre daha batısında kalmış bir yeri demek değil midir? Evet, demektir. Bu yüzden de arkadaşlar sorumuzun cevabı Karabük'tür. Temmuz ayı gündüz daha uzun, daha kuzeyde demektir. Yerel saat daha geri, bunun daha batısında demektir. O da arkadaşlar Karabük olacaktır. Şimdi sizin yapmanız gereken, bunları bir daha tekrar edin. Hatta notlar alın ve daha sonra açıp matematik konumla ilgili hunharca soru çözüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok soru çözerseniz konuyu öğrenme yetiniz o kadar fazla olacaktır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu günler geçirmeniz dileğiyle.